Asil Türk milletinin namus ve şerefini, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü korumluluk bölgesinde korumakla görevli birliğim, vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim.
Sol!
Hazır! Daima hazır! Ateş!
Korku nedir bilmeyiz.
Korku nedir bilmeyiz.
Biz dağların erleri.
Biz dağların erleri.
Yuva yaptık göklere.
Yuva yaptık göklere.
Baş döndüren yerlere.
Baş döndüren yerlere.
Engel tanımaz aşarız.
Engel tanımaz aşarız.
Yüce engin dağları.
Yüce engin dağları.
El verir uzanırız.
El verir uzanırız.
Mor siyah bulutlara.
Mor siyah bulutlara.
Ben Türk komandosuyum.
Ben Türk komandosuyum.
Алтай батыр бишікте арғымақ аттар тынышы. Алып батыр қожони Алтай халық идесі.